İyice işlerden azat ettiler beni. Ne yaptım anlamıyorum ki. Emekli olacağım. Bırakacağım paşalığı falan. Olacak iş değil.
Mahmut Paşa?
Ne var? Ha, <laughs> gençler, demek beni tanıdınız. Lakin bana hayran olmayınız. Zira benim yaptığım bir paşanın devletine karşı yapması gereken vazifelerden başka hiçbir şey değildi. Ama sorarsanız, derseniz ki paşam, muvaffakiyetinizin sırrı nedir? Size bir öğütte bulunayım. Gençler, her daim çok çalışınız. Anladınız değil mi? Şimdi söyleyiniz bakayım. Ne gibi hamiyetlerimi işittiniz?
Paşam, hamiyetinizi falan işitmedik. Hakkınızda yakalama emri var.
Ne yakalama emri? Kim vermiş evladım bu emri?
Hünkârımız.
Allah Allah. Bir hata vardır evladım. Öyle şey olur. Daha öğlen saraydaydım ben. Bir hata vardır. Başka Mahmut'tur o.
Paşam zorluk çıkarmayın.
Çek bakayım elini kolunu. Terbiyesiz. Paşayım ben, paşa. Vallahi billahi divanı harbe gönderirim sizi. Büyük ceza alırsınız. Siz şimdi gidin. Ben saraya giderim. Meselenin aslını öğrenirim. Hadi gidin. Git, git.
Paşam olmaz.
Evladım, şu benim gözlerime iyice bir bak. Yakarım bak seni. Seni de yakarım. Hadi gidin. Git.
Komutan arabada. Ona soralım.
Git sor komutanına. Git kime istiyorsan sor. Git. Kim atmış olabilir bana bu iftirayı? Kim? Hayır. Meselenin aslını bile bilsem en iyisi eve gitmek. Eve gitmek. Buraya da gelmişler. Her yerde beni arıyorlar. Hayır benim suçum ne onu bile bilsem. Allah'ım yarabbim. Vallahi billahi sokaklarda aç bir ilaç donup öleceğim.
En iyisi hamama gitmek. Böylece hem üşümeden sabahı ederim, hem de sabah ola hayır ola derim. En iyisi hamam. Bu hamam iyiydi be. Geceniz sıcak olsun ağalar.
Ne sıcağı be? Sabah yanan hamam külhanının iki saat sıcağı var. Sonra sen gör soğuğu.
Doğrudur.
Ayaz Paşa iki saate kol gezer burada.
Ayaz Paşa dedik, bu başka paşa çıktı.
Doğrudur evlatlar. Ben paşayım. Paşayım.
Paşa mısın sen şimdi? Harbi paşa bu.
Harbi Paşa mı?
Harbi paşayım evladım. Mahmut Paşayım ben. Bak. Beni buraya hünkârımız gönderdi.
Hünkârımız mı gönderdi?
Evet. Kayın bakayım şöyle yana. Kay. Hünkârımız dedi ki... Kalk bakayım ayağa.
Hünkârımızın gölgesi bizi titretir paşam. Emrinizdeyiz. Ne istersiniz? Buyurun.
Hünkârımız dedi ki... Git benim evlatlarıma bir bak dedi. Bir müşkülleri var mı? Gel bana söyle Mahmut Paşa dedi. Var mı evladım bir müşkülünüz?
Yoktur paşam.
Hala. Evladım senin bir müşkülün var mı?
Yoktur paşam. Hünkârımızdan duacıyız.
Hala. E, o halde sıra geldi bir paşa olarak benim isteklerime. Evlatlarım, bana derhal pastırma bulun. Geldiğinizde ben burada biraz dinleniyor olacağım. Eğer uyur kalırsam beni mutlaka uyandırın, anladınız değil mi?
Anlaşıldı paşam.
Emrin olur paşam.
Aferin evlatlarım. Hadi gidin pastırma bulun. Gidin evlatlarım. Kaçın bakayım şöyle kenara. Kaçın. Kaçın evladım. Kaç. Yat evladım, rahat ol, yat.
Gene yırttın Mahmut. Ee, akıl bakmaz yaşa paşa, akıl sende Mahmut Paşa. Uyuyun evladım, uyuyun.
Kalk kalk.
Geldi mi pastırmalarım? Nerede pastırmalarım?
Kalk be adam. Külhanı yaktık. Birazdan millet gelecek.
Evladım, pastırmalarım nerede? Paşayım ben. Allah. Nişanım yok. Allah. Cüzdanım yok. Evlatlarım nerede?
He Külhan beylerini soruyorsan onlar gün doğmadan çıktılar. Ama sana şunu bıraktılar.
Ah. Paşam, biz her daim hünkârımızın emrindeyiz. Lakin senin cüzdanını aldık. Cüzdanımı almışlar. Bunu hünkârımızın bir hediyesi olarak kabul ediyoruz. Paşam, eğer gece uykunda hünkârım beni affet diye sayıklamasaydın, paşa nişanını da almayacaktık. Paşa nişanımı da almışlar. Seni seviyoruz paşam, saygılarımızla. Hamamcı, düştüğüm hallere bak. Lakin sen bana beş kuruş borç versene, ben sonra sana onu öderim ha.
Çık be adam, çık.
Tamam be, ne bağırıyorsun? Çıktık tamam. Tamam. Üç kuruş versen.
Çık hadi çık.
Tamam.